Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız iki saatlik uykuyla ya varım ya yokum. Gece böyle uyuyamıyorum nedense. Uyku tutmuyor herhalde çok kahve tükettiğim için. Ee, bu sıra Türk kahvesini bayağı şey yapıyorum, araştırdım. Ondan dolayı olsa gerek. Şimdi BİM'e gideceğim. Çocuklara bir şey alacağım. Sonra görüşürüz. Yol kavgası arkadaşlar.
Burada mı oturuyorsunuz yani?
Bayan diye yol vermiyor adam.
Ne yukarıda. Şöyle saat biz burada böyle git.
O diyor sen gideceksin, o sen. Ama yol bu tarafa.
Bak biz böyle dönüyoruz. Şöyle gidiyoruz. Böyle gidiyoruz. O da bir tane.
Kapatsana televizyonu anneciğim. Yunus size dua diyor arkadaşlar.
Kumandası nerede?
Amin. Ali kapıyı açsana babaannene. Koş. Eli dolu aç.
Açamıyorum.
Hı. Tamam mı?
Eli de titriyor bana.
Arkadaşlar konuşma terapisinden geldim. Şöyle tarhana yaptım. Annemle Ankara'da yapmış olduğumuz. Bu da bayağı koyulaştı. Ee, kimyon koydum içine gaz sancısı için. Şuraya turşu. Şu turşularımı e, kurdum arkadaşlar ama sirkem az. Sarımsak koyacağım. Şuraya pırasayla domates koydum. Tabaklarımı hazırladım. Şöyle erişte yaptım. Hazır hemen. Şöyle de barbunya arkadaşlar, sucuklu. Bunun üstü de şuradan hep sıçradı. Şimdi bize afiyet olsun.
Şeyle karşılaşmak Hani bir geçmiş dönemden kime benziyor falan diye Melis demiştim değil mi mesela?
Canlar, yemekler yenildi. Kendime de bir kahve yaptım. Türk kahvesi. Şimdi bana afiyet olsun. Isır. Dudakları yala. Aferin. Dişlerini göstererek ağzını aç. Pat yapalım mı? Hadi. Pat pat yap. Hadi bu ağzımızı şişirecek miyiz? Yok. Evet. Ağzını aç, kapa. Hadi. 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 Aşkım hadi.
Ertuğrul. Yanakları şişir. Hmm, bak bana bak, ben ne yapıyorum anneciğim. Anneciğim bunu yapacağız hadi. Tamam o zaman bunu yap hadi. Dilini burnuna değdir hadi. Bak böyle. Aferin. Hangisini yapalım? Bak bu üste değdir. Yukarı değdir. Aferin sana. Böyle yap hadi. Hiç dinliyor musun? Anca oraya bakıyorsun. Hadi anneciğim. Tamam bunu yap. Aynısını yap hadi. Ben yapamıyorum. Aferin sana. Ben de mi yapayım? Buraya değdir. Buraya. Yukarı, yukarı. Bura. Aferin sana. Başka ne yapalım? Tamam bunu yap. Bunu yapacakmış. Yap hadi. Yukarı. Aferin. Şimdi aşağıya yap. Bunu yap. Bunu. Buraya, buraya, buraya. Buraya değdir. Buraya. Burnuna değdir. <laughs> Yerim ben seni. Bunu mu yapacaksın? Yap hadi. Değdir. Bunu gösteriyorsun ama yapmıyorsun. Yap hadi. Burnuna mı değdireceksin? Tamam. Hadi. Çıkar dilini. Ben yardım edeyim sana. Buraya değdir. <laughs> Sır bak böyle. Hadi ben yaptırayım sana. Bak bunu buraya. Isır. Bunu ısır. Bak böyle.
Baba bu kitabı bitireyim mi?
Ertuğrul. Benim dudaklarıma bakar mısın?
Aferin oğlum.
Bu da benim için
Oku oğlum, bütün hepsi senin olur.
Hadi.
Sana da bol bol kitap alırım ben.
Dudağını yukarı
Alma.
Hatta hamster bile alırım ben sana.
kay- yala. Dudağını kaydır.
Kitap çok okursan.
Hamster.
He.
Ama kitapları bitiriyorum ben hep.
Kuş kafesi gibi kafesleri var.
Ben hep kitapları bitiriyorum.
Sessiz olun. Toprağın dersi var. Kaan sen de hadi.
Tamam, kitap oku. Kitap okuduğunu göreyim.
Toprak bunu yapalım mı anneciğim? Bak bunu. Ağzını aç kapat bunu yapalım. Bu öğretmen bunu yapmayacak dedi. Tamam bunu hadi. Aç ağzını. Aa, kapat. Aç ağzını. Kapat ağzını. Şimdi dudağını yala. Sağ, sol. Burnuna değdir dilini.
Bunu okuyorum.
Bunu mu yapalım? Dişlerini göster. Ama göremiyorum. Yaslan arkanı. Hmm. Böyle yap.
Böyle yap. Tamam. Bunu yapacağız. Tamam. Bunu. Şimdi ben mi yapayım? Tamam. Hadi sen de yap. Bak böyle anneciğim. Burnunu diline, ay dilini burnuna değdirir misin? Onun oyun yok şimdi, tamam mı? Benim dediklerim anneciğim. Hadi o zaman sen buradan göster. Hangisini yapalım? Göster anneciğim. Ağzını aç. Bak böyle a yap. A. Dudakları yuvarla. U. Bak bunu yap. Bu yasak ama. Tamam hadi dudaklarını uzat. Böyle yap. Hmm. Gülümse. Gül. <laughs> Dudaklarını kapat. Dilini burn, e, dilini burnuna değdir anneciğim. Bak böyle. Hmm. <laughs> Dudakları yala. Dudağını sağ tarafa kaydır. Toprak. Ertuğrul bana bak böyle anneciğim. Hadi yap. Kaçış yok beyefendi. Hadi. Aferin. Aferin. Aşağıya yap. Aşağı dilin. Buraya yap. Burayı. <laughs> Hadi bak benim, ben ne yapıyorum bana bak. Ee, ağzını aç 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 aç. Aa. Dilini uzat. Hadi ama. Buradan hangisini yapalım? Bunu yapalım mı? Alt dudağını yala. Hadi. Hadi anneciğim. Dişlerini göster. Dişlerini göster. Aa, aç ağzını. Aa. <laughs> Böyle yap. Yapmayayım. Bitti mi? Biraz daha çalışacağız ama kaçışı yok. Bunu yapalım mı? Dudağını kapat. Aç kapa ağzını hadi. Aa yap. Aa. Dudağını yuvarla. Toprak bak böyle bana bakar mısın? Buna mı çalışalım? Tamam ağzını aç buradaki gibi. Aa. Dudaklarını buradaki gibi yuvarla. Aferin. Esnemedi biraz o. Bunu mu yapalım? Tamam. O yasak. Öğretmen bunu yapma dedi. Gülümse gül. Güler misin? Dilini mi yapacaksın öyle? Tamam.
Kapat. Aç. Kapat. Aç. A. Kapat. Aç. A. Kahvemi içtim. Ertesi günden çekiyorum. Dün çekemedim. Şimdi pazara gidiyorum. Bu pazar arabasını taşımayı da hiç sevmiyorum. Aşırı ses çıkartıyor. İlk önce kuaföre uğrayacağım. Kuaförden de pazara. Çekebilirsem çekerim orada.
Merhaba arkadaşlar, annem balık ayıklıyor.
Evet arkadaşlar, balık yirmi liraydı. Şöyle göstereyim. Büyüklüğünü görüyorsunuz. Ama altlardan verdikleri için bakın hep ufak ufak vermişler. Hile yapmışlar yani, düşünün. Ama yine balık güzel. Bir kadın da dedi ki hatta üstlerden ver, altlardan verme dedi. Demek ki daha önce de aynısını yaşadığı için o artık bana da ders oldu yani, küçük küçük bakın. Bir daha alacağım zaman e, ben de derim üstlerden ver abi.
Anne burada da bir şey var.
Hmm, balıklar çok güzel duruyordu. Yine iyi ya.
Anne balığın gözü sanki hareket etti.
Balığın gözü mü hareket etti?
Hı hı.
Kaan çekeceğim dedi. Ben çekmek istemedim. Havuç mu yiyeceğim? Ali, Ertuğrul'a havuç ver de yesin çocuğum.
Anne bir tane bardağı su doldurup balık atayım mı şimdi?
Kaan. Balık, balık. Kaan da balık istiyor. Balık bayağı büyük. Avucumun içi kadar. Şöyle çok güzel dedim. İyi dedim. Neyse bir şey olmaz. Ayıklayacağım mı? Bazıları bunu kafasıyla kızartıyor arkadaşlar. Aslında büyük balıktan alacaktım. Palamut muydu? Palamut, evet, güzel oluyor.
Ama bizim ne işten unutursam
Oğlum bir taşınalım. İnşallah balık da alacağız. Kuş da alacak babam. Hamster istiyorlar bu sıra. Bu sabah hamster şeyleri izlediler.
balık attım oraya.
Dur annem, ayıklamadan atma onu.
Ama o kadar iyi koşuyor ki.
Şimdi herkes kalksın. Vallahi yoruldum. Balıkları da ayıklayayım. Diyor ya.
Arkadaşlar balık ayıklıyorum annemle. Ben de gözünü çıkarttım.
Abim televizyonun sesini kısın abim.
Balığın gözünü yanlışlıkla
Nasıl
İlk önce
çıkarttım.
ayıkladığını
Balığıma, anne balığıma yaklaşanın gözünü çıkarttım.
bak bunun organları farklı arkadaşlar.
Bunu da Ertuğrul ayıklamış yarısını.
Anne bak bunun organları siyah.
Toprak içini pislikleriyle atıyorsun.
Anne bak şunun organları siyah. Farklı. Fark ettin mi?
O büyümüş bayağı.
O zaman genç olmuş.
Tamam, balık balık vereceğim.
Genç balık. Öldürmem yani.
Ertuğrul da buradan ayıklıyor. Ayıkladıklarını, kafasını koparttıklarını buraya ver Kaan.
Anne gözünü çıkarttım.
Anne bıçakla daha içini daha rahat açabilirim içini.
Kopartarken kafasını. Ben bıçak getiriyorum. Bıçakla kafasını.
Abim bıçak
Bıçakla açılmaz balık ya.
ortasını ameliyat yapıyorsun ya.
Ali, gösterdiğim gibi yapacaksın. Kafayı kopartacaksın şu elinle böyle.
Ama organların
Hadi.
Bak böyle. Kuyruğundan tutacaksın. Ha öyle. Toprak sen balıklara eziyet yapıyorsun oğlum. İyi yaşa.
Elim de çok pis oldu.
Tamam Ali yeter anneciğim. Ellerini git yıka.
Ben de kesebilir miyim?
Ay ben uy, o kenarı.
Ya Kaan!
<laughs>
Allah aşkına bir gidin ya. Masayı her yere balık yaptınız.
Balık yap, balığı yapamadım.
Bak Ali abini iyi ayıklıyor. Göster ayıkladığın balığı şimdi Ali.
Gözünü çıkartamıyorum anne. Gözünü çıkarttım şu an.
Göster takipçilerimize.
Yanlışlıkla.
Takipçimiz mi var şu anda bizim videomuzu takip eden?
İz, göster nasıl yaptığını.
Evet arkadaşlar, ilk önce kafasını böyle e, e, öldürdüğümüz gibi böyle kafasını böyle e, böyle ben direkt böyle yapmadım.
Hayır, kafasını kırıp ayıklıyoruz.
Kafasını döndürüp de koparttım.
Tamam dur, atma Toprak, atma, hiç pislik var mı?
Sonra kafasından çıkarttım pislikleri. Çıktı. Pislikler çıktı içinden.
Jandarma.
Sonra parmağımızla e, kafasından sonra böyle pislikleri çıkarttık.
Can, jandarma.
Ortasından yapmak daha zor olur. Direkt şurasından yapmanız yeter.
Can.
Ali size ameliyat anlatıyor. <laughs> Tamam anneciğim, linç yiyeceğiz şimdi. <laughs>
Merhaba arkadaşlar. Kardeşim balık ayıklıyor. Kardeşim toprak. Toprak ayıklıyor. Abim merhaba desene bir.
Ne?
Balık kızarttım. Gördünüz. Kızartırken görmediniz de. Her yeri cifledim. Şu kapıyı falan cifledim de. Şuralar batmaya başlamış. Bir e, buraları sileyim bir mutfağı, mutfak dolaplarını falan. Sizlerle birlikte silelim buraları. Ay vallahi yoruldum. Ocağımı da sildim. Bu arada şuraları falan şey yapmaya çalıştım ama yağlanıyor. Oralar da temiz oldu. Şimdi pazar alışverişine geçelim. Evet canlar, şöyle ıspanak aldım. Bu yıkanacak. Ama çamurlu gibi durmuyordu ama bayağı bir kumlu. Şöyle ıspanak. Daha sonrasında limonlu dolma biber. Bizim evde dolma biber çok seviliyor. Şurada nar var. Birazdan ayık. Şurada turplu havuç var. Salatalık aldım. Salatalık aldım. Çocuklar yarısını yedi. Şöyle kabak aldım. E, tatlısını yapacağım. Kabak tatlısı. Daha sonra şöyle çarliston biber, e, yeşil biber e, ve sivri biber. Bir de şu biberi e, çok güzel diyorlar. Acayip acıymış. Dedim abi iki tane ver. Bunu da ölçtü. Ne kadar geldi bilmiyorum. Buna çok lezzetli diyorlar. Aldım. Eğer beğenirsem, tadı güzelse alacağım haftaya.
Arkadaşlar sarımsak tozu. Evet canlar, e, şurada şöyle göstereyim. Aslında bunları ayrı ayrı poşete koymaları gerek. Ezilmesin, şey olmasın diye şey yaptım. Şöyle dereotu, roka, aslında balık yaptıydım, yanına iyi giderdi. Şöyle de nane, şurada da kıvırcık arkadaşlar. Ben bunları aslında yıkayıp vakumlasam iyi olur çürümemesi adına. Normalde çürümüyor o zaman. Allah'ım bu yeşillik o kadar mı güzel kokar ya. Soğan, dereotu böyle burcu burcu sera gibi. Daha önce babam falan dayım sera e, böyle zepsecek yaptığı için seralara giderdim küçükken. Gerçekten böyle nasıl kokardı o seralar. dört kilo, ay aklım çıktı. Karışık elma. Tıkmış poşetin içine vallahi. Şöyle yeşil soğan, tere ve maydanoz var. Benim oğlum nar ayıklıyor. Şöyle ayıkladım narı. Şimdi kaseleri koyacağım. Yiyeceğiz canlar. Buralarda geri batıyor. Şöyle karşınıza <laughs> geçtim. Yatıp uyuyacağım. Uyku bastırıyor. <laughs> Yatağa girince de uyku kaçıyor. Ertuğrul yanımda, birazdan onu uyutacağım. Balık yaptım. Gerçekten çok güzel oluyor yemesi. Ee, birkaç tane yedikten sonra benim midem bulanıyor niyeyse. Böyle bir tiksindirici şey veriyor. Ay, çok kötü oldum şu an. <laughs> Ee, balığı temizlemesi de zor oluyor. Ayıklaması gerçekten çok kolay. Pişirmesi, mutfağı temizlemesi aşırı zor. Hele ki o koku felaket. Hep diyorum ki yedikten sonra bir daha almayacağım, bir daha yapmayacağım diyorum. Ama yine alıp yine yapıyorum. Çocuklar için gerçekten aslında sağlıklı. Bana diyorsunuz hava boşluğunda yap Özlem, niye orada pişirmiyorsun? Ee, hava boşluğundan e, arkadaşlar oraya faresi mi dersiniz, örümceği mi dersiniz, lağım suları mı çoğu takipçiler biliyor. Ee, çok pis mikrop kapar hani onun için orayı kullanmıyorum. Ee, bir de komşuların da şey var, oradan yapacaksın, e, çıkacaksın işte. Bir de böyle bir şey yaparken komşuların beni görmesini istemem açıkçası. <laughs> Ben orada yemek pişireyim, komşular camdan bana baksın. Hiç sevmediğim şey. Ama şu balkon, açık balkonda yapacağım. Ee, küçük tüp e, alacağım. Bir daha o balkonda pişireceğim. Orada kimse görmüyor zaten. E, bir şey yaparken böyle insanların yani izlemesi, bakması Ay, benim en sevmediğim şey, rahat edemem, rahat pişiremem açıkçası. Ne annem? Komşular öyle bakarken rahat edemem dediğim gibi. Koku gider mesela, e, bayağı siner orada ama en rahat dediğim gibi balkon. Balkonda yaparım. Canım bir kahve istiyor. Dibek yaparım ya da şey yaparım. Allah'ım esneme tuttu yine. Ay kusura bakmayın. Ne oldu? Pambiyim. Biraz toprağın e, dil dersini çalıştırdım. Kaan'ın da vardı. Bak onu çalıştırmadım. Kaan'ın ödevlerinin yarısını yaptık. Yarısı kaldı. Ali'nin de öyle. Onları hallederim birazdan. Ee, birazdan demiş pardon. Yarın. İşte toprağın konuşma terapisi tekrar var. Artık Kaan'ın sonlara doğru gidiyoruz dediğim gibi. Pazara gittim ama pazarda çekemedim. Ee, kalabalıktı. Ee, daha sonrasında o kalabalıkta böyle çekiyorsunuz. Çoğu insan çıkıyor mesela. Ee, alışveriş tezgahları falan çıkıyor. Rahat edemedim. Hem pazar arabası hem telefon. Bir de birisi çarpsa telefonu düşüp kıracağım. Onun için pek kalabalıkta e, çekmemeyi tercih ettim. Yani böyle aslında hiçbir şey yapmadım. Böyle yorgun, böyle bir halsizlik şey var. Ee, nasıl desem? Ee, video çekme isteği yok. <laughs> Ya e, çekeyim diyorum hep kalıyor. Çekeyim diyorum hep kalıyor. Bir de kapalı gerçekten video çekmesi o kadar mı zor olur? Felaket canlar. Yani böyle bugünümüz böyle geçti. Anlayacağınız. Ben artık videoyu sonlandırayım. Sonra bir kahve yapar içerim. Ay, esneme tutuyor. <laughs> Başörtünün iğnesi de gitti esnerken. Yani böyle canlar, bugün bizden bu kadardı. Umarım keyif alarak izlediğiniz vlog olmuştur. Hoşça kalın.